Merhaba anne, yine ben geldim. Merak etme, okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okula gitmezsem annem merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti bana sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne, sağım neresi, solum neresi. Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanımı anne. Bak şimdi söylüyorum, şuram işte, sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Zil çalınca öptü, hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım anne. Hiç utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm dizim acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür baba. Kızım işte dedi. Ben de bana ne dedim, ağladı. Kızım ekmek dedi. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazları renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Uf, babam her gün domates, peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Ee, biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor, ben gideyim mi anne? Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını, çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne, ne olur toprağına el sürdürme.
Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun içine alıyorum anne. Bak kavanoz yanımda, toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her geldiğimde aldığım toprakları bir kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum.
Her sabah onu öpüyor, kokluyorum anne. Kimseye söyleme ama anne.
Bazen de konuşuyorum onunla.
Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne.
Ah, unutmadan öğretmen, yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne, kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki anne. Neyi nasıl anlatacağım? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Hiç, hiçbir şey utanmıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum anne. Kağıda da böyle yazılmam ya anne. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim, sen de rüyama gel beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyuyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim. Çok anne.